Hoş geldiniz. Konumuz etkili konuşmanın kimyası. Uzun yıllardır diyalog, anlatım, iletişimin çatısı altında hem kurumsal eğitim olarak hem de bireylere yönelik gerçekleştirdiğimiz e, atölyelerde sayısız insanla bir araya gelip e, bilgi birikimimi ve deneyimlerimi aktarma fırsatını buldum. Bu salgın sürecinde de kurumumuz Diyalog, Anlatım, İletişim online eğitimlere ağırlık verdi ve Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir tarafından farklı insanlarla online platformlarda bir araya gelme fırsatına erişti. otuz sekiz yıllık eğitmenlik hayatımın şu son birkaç ayında gördüm ki bilgiyi ve deneyimi paylaşmak için illa aynı odada olmak gerekmiyor. Online eğitimlerle de son derece verimli, etkili çalışmalar gerçekleştirebiliyoruz. Nedir etkili konuşmanın kimyası? Zaten şöyle düşünebiliriz. Bizi yöneten kimyamız. Neler bizim üzerimizde enteresan kimyalar yaratıyor? İşte biz de bu ipuçlarını değerlendirerek konuşmada o ipuçlarından faydalandığımız unsurları gerçekleştirerek konuşmayı daha etkili, daha dinlenebilir, daha ulaşılabilir bir hale nasıl getiririz? Onun çözümlerine ulaşmaya çalışıyoruz. Neyi hedefliyoruz eğitimde? Ses, nefes, diksiyon, fonetik, artikülasyon, konuşmayı bestelemek, işte kimya burada söz konusu oluyor. Vurgu, tonlama, kelimeler, kavramlar ve duygu aktarımı.
Baştan şöyle bir şey söyleyeyim. Gayet e, moral yapıcı bir şey bu. Konuşma bir yetenek değildir. Konuşma bir yetidir. Yani nasıl bir yetidir biliyor musunuz? Kundura tamircisi gibi, terzi gibi, kasap gibi. Başka neler olabilir? Ellerimizle yaptığımız ya da ne bileyim alışkanlıklarım, marangozluk gibi. Ha, ama kimi insanlar bu yetiyi yeteneğe dönüştürme şansına sahip olabiliyorlar. Hem nasıl sahip oluyorlar? Bir, çevrelerini iyi gözlemlemekle, mutlaka kendilerini donatmakla, okumakla, biriktirmekle ve kendilerini çeşitli meselelerle tanıştırıp onlar üzerine düşünce üretmekle birileri daha güzel konuşmaya başlıyor. Bunun bir yeti olduğunu bize daha çok, daha net kanıtlayacak olan mesele de şu. Bir bebeği Kars'ın bir dağ köyünde iki yaşına kadar buba dedi, gelom dedi, ne bileyim e, bilemedim şimdi hangi ağızla söylemem gerektiğini, bir sürü şeyleri İstanbul Türkçesinin dışında söyleyen bir şiveyle konuşmaya, edinmeye başladı. O bebeği aldı iki yaşında Londra'da Oxford Street'te bir malikaneye koydu. O bebek üç yaşı itibariyle harikulade bir İngilizce konuştu. Alın götürün o bebeği gene Afrika'da bir e, kabileye, Orta Afrika'daki bir kabileye koyun. O kabilede nasıl bir dil kullanılıyorsa bebek öyle konuşacak. O nedenle konuşma bizim e, doğuştan getirdiğimiz bir unsur değil, edindiğimiz bir unsurdur. Konuşma yeteneğe dönüşebilecek bir unsurdur. Biz ne yapacağız? İşte bu eğitimde biz o kodlarımızı nasıl değiştirip istediğimiz bir biçimde konuşmaya, belagat dediğimiz en iyi biçimde düşüncelerini anlatmaya nasıl kendimizi yönlendirebiliriz? Diyaframımız bir kas. Bizim konuşmamızı bütün yöneten kas sistemi. Diyaframımız kas, ses telimiz kas, dilimiz kas, dudaklarımız kas. Yani nefesten başlayarak bütün konuşma sistemimiz kas olduğu için, kastan yapılmış olduğu için bu ne demek? Eğitilebilir demek. Diksiyon, fonetik. Diksiyon konuşma sanatıdır. Temel anlatımı budur. Fonetik ise konuşma bilimidir. Ne demek istiyorum? Konuşma sanatı derken öyle bir konuşmalıyız ki hangi unsurları söz konusu ederek konuşmalıyız ki karşımızdaki kişiler sıkılmadan ilgiyle bizi dinlesinler. Fonetik ise konuşma bilimidir. Biz fonetik aracılığıyla öğreniyoruz ki yirmi dokuz harfle yazdığımız Türkçeyi biz bakınız kırk sekiz ayrı ses çıkararak konuşuyoruz. E sesini tek bir harfle yazıyoruz. Oysa iki ayrı ses çıkararak E sesini kullanıyoruz. Yanlış E kullanan kişi kendi kullandığı yanlış E'yi duymaz. Çünkü biz kulağımızla dışarıdan takip etmiyoruz ya kendi konuşmamızı. Mesela o kişi benzin istasyonuna gittim der, duymaz. Ee, ama enteresandır ki onu dinleyen herkes onun benzin istasyonu olmadığını, benzin istasyonu olduğunu bilir ve yanlış söylediğini hisseder. Hani demiştim ya bizim e, kodlar aracılığıyla konuşuyoruz diye. Biz her geri döndüğümüzde eğer pencereyi demek istiyorsak o kod bize ağzımızı hangi miktarda açacağımızı söylüyor, dikte ediyor yani. Anlatabiliyor muyum? Kodlar aracılığıyla konuşuyoruz.
Hı.
Onun için e, kelimeyi bölerek hece hece yaparsak ancak kurtarırız kendimizi. P'yi ayırın. P sesini var yani alfabedeki. Uzatın.
Evet.
Kendi.
Pencere.
Devam. İşte bunu altı kere yapın, yedincide artık o kod değişecek. Bunlar akıcılık kazandıran unsurlardır. Bu kelimelerin böyle telaffuzları.
Tabii.
Çünkü Türkçe hiçbir başka dilde olmayacak kadar akıcı bir dildir. Onu köstekleyecek olan bir takım unsurları da zaten fonetik ortadan kaldırmıştır.
Bunları böyle söylemek hiçbir engele takılmadan rahat rahat telaffuz etmemizi sağlar. Hiçbir itici ses oluşturmadan güzel bir beste yapmamıza hizmet verir. Türkçenin en üst seviyede konuşulan İstanbul Türkçesi dediğimiz Türkçe'de hiçbir zaman ona yapacak demiyoruz, yapacağım hiç demiyoruz.
Yapacak.
Ne diyoruz? Yapacak, o öyle yapacak, o öyle kalacak, o öyle kısacak, o öyle kılacak ve diyoruz ki yapacağım, kalacağım, kısacağım. Bizim elde etmek istediğimiz en önemli unsur nedir? Akıcılık. Biz bir beste yapıyorsak o bestede hayır öyle söylemeyeceğimin yaratacağı notalarla hayır öyle söylemeyeceğimin yaratacağı notalar birbirinden farklı olacak. En iyi besteyi yapmaya yönelik konuşursak karşıdaki insanda da o kimyayı oluşturacağız. Bu tekerlemeler, hani dilimiz bir kas, dudaklarımız kas dedik ya, bu tekerlemeler dilimizi ve dudaklarımızı bizim emrimize sokacak olan tekerlemelerdir. Konuşma çalışarak, sesli çalışarak istediğimiz seviyeye gelir. Çünkü biz konuşmayı sadece beynimizle takip ederiz. Oysa dışarıdan duymayı öğretirsek beynimize, ki bu çalışmalar ki mutlaka daha sonra başka çalışmaları da sesli yapmanızı önereceğim. Bunları yaparak dışarıdan beynin sesi duymasını, kendi çıkardığı sesi duymasını, tonlamalarını takip etmesini, nokta koyup koymadığını izlemesini öğrenecek beyin. Bu da bir yeni program. Yani konuşma bir program sistemidir. Bunu hiç unutmayın. Konuşma yetenek değil, konuşma yetidir. Tek bir kavramdır. Biricik, aynı anlama gelen bir kavramdır. Yegane de bir kavramdır. Ama yegane o kişi için her şeyin ötesinde değerli olan demektir. O kişinin kimliği açısından en değerli, en beğenilen ya da en hora geçen demektir. Bunu tek karşılar mı? Bunu biricik, daha samimi, daha içtenlikle kullanabileceğimiz bir şey. Ama biz eğer bir konuda bu işi yapabilecek yegane kişi, tek kişi değil, yegane kişi odur dediğimiz zaman o yeganenin ne tek ne biricik kadar e, bir küçük, küçük bir çapı vardır. Yegane daha kapsamlıdır. Uzun cümle kurmak tehlikelidir ama uzun kurmadığımız takdirde de doğru kavramları yerli yerine koymak gerekir konuşma esnasında. Ki karşısı bir kere de anlayacak bizim söylediğimiz. Dönüp dönüp tekrar açıklamak zorunda kalmamalıyız. En yetkin bir biçimde o fikri oluşturup Öyle anlatmalıyız lütfen. Bir de sevgili Ayperi, bu küçük gündelik ilişkilerde ya da ikili ilişkilerde son derece sıcak bir iletişim biçimi olan bu iletişiminizi birazcık şöyle daha on kişiye, on iki kişiye yaptığımızda, bu yumuşaklıkta yaptığımızda etkimizi iki kişi üzerindeki etki gibi oluşturamayız. Birazcık daha sesimizi, volümünü biraz daha yükseltelim. Hani bir sonraki derste cuma günü konuşma yapacağız ya, işte o konuşmaya da hazırlık olsun. Eğer ben bir karar cümlesi bildiriyorsam bunu tabii ki net bir şekilde söylemeliyim. İnsanlar bunu algılamalı ya da insan. Biraz tadını çıkarmakta yarar var mı? Yani böyle çok çabucak çabucak bir şeyleri anlatmak yerine biraz daha tadını çıkarmak, karşı tarafın anlamasını sağlamaya çalışmak gibi bir uğraş içine girsek acaba? İnanın bana artık seni görmeyeceğim, dahası düşünmeyeceğim de demekle artık seni görmeyeceğim, dahası düşünmeyeceğim.
Çok farklı tabii.
İşte o zaman sözümüzün, ya bunun için yedi tane ayrı cümle kurmaya gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Böyle söylediğimiz zaman zaten bitmiştir. Şimdi bu nefes meselesi de eğer senin olana kadar o kaslara o emri vererek e, çalışırsan günde on dakika, hadi yani on, biraz daha fazla olabilir, on beş dakika, bir ay sonra zaten artık öyle nefes almaya başlayacaksın. Öyle söylediğimiz zaman, öyle konuştuğumuz fiilleri öyle telaffuz ettiğimiz zaman bir okuma Türkçesi, bir müsamere Türkçesiyle konuşmuş oluyoruz. Lütfen bunu hiç unutmayın ve o zaman akıcılık kazanmıyor konuşmamız ve bestesi bozuluyor konuşmamız. Ama bunları böyle kullanırsak, böyle e, şu anda denediğimiz gibi kullanırsak çok daha akıcı, çok daha kulağa iyi gelen, çünkü şöyle e, demeyecek insanlar, aa bak gelmeyeceğim demedi de gelmeyeceğim dedi. Böyle demeyecekler. Sadece sizin cümlenizin yarattığı besteye odaklanacaklar. Ne anlıyorum? Daha kolay ulaşacak, daha iyi anlaşılacak. Bundan emin olmalısınız. Es vermek ne demektir? Küçük bir durak yapıp vurgu yapacağımız kavramın biraz daha güçlenmesini sağlamak. Mesela bundan sonra hiçbir zaman, ben bir de size başka türlü söyleyeyim. Bundan sonra hiçbir zaman böyle bir şey yapmayacağım. Bundan sonra hiçbir zaman böyle bir şey yapmayacağım. Eğer ben o hiçbir zamanın önüne arkasına bir küçük durak koyarsam, o gerçekten benim gerçek niyetimi, fikrimi aktaracaktır. Hepimiz iyi bir metni, iyi bir metin olacak aşağıda önce. O iyi bir metni harikulade bir biçimde yorumlama şansına sahibiz.
Hepimiz belirli bir zeka seviyesindeyiz, belirli bir eğitimimiz var, altyapımız var. Üste sadece teknik donanım konuşma konusundaki yeni kodlar yaratmak. Bu kadar kolay.
Bunca yıldır belirli bir biçimde kendiliğinden oluşmuş olan bir e, beyin çalışma sistemini iki günde, üç günde da istediğimiz gibi bir hale getirmek o kadar kolay değil. Ama ne kadar farkındalık yaratırsa bu tür eğitimler ve şu aldığınız eğitim, bence en değerlisi o. Kendi sesinizi duymanızdır en önemlisi. Kadın sesleri genellikle çok hani bizim daha kalın alto dediğimiz tonlarda olmuyor. Ve heyecanlandığımız zaman garip bir biçimde tizleştiriyoruz seslerimizi. E, tiz sesler de kulağa çok iyi gelmez. Ama biz ilk başta söyledik ki bütün konuşma mekanizmamız bir kas sistemidir. O zaman e, o ses telimiz de bir kas olduğuna göre bir kontrol edin bakın kendinizi çalışırken. Yani a dediniz, a, a dediniz mesela. A dediğimiz zaman sesimiz kalın. Eğer, eğer çünkü biz e, alıştığımız bölgenin kas bölgesini çalıştırıyoruz. Orayı çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Oysa, oysa e, biraz daha pes tonlara indirerek biraz ses çalışması yapsak göreceksiniz ki o tiz tonlardan kısa sürede kurtulacağız. Anlattıklarımız ancak karşımızdakinin anladığı kadardır. Şimdi ikincisi de, ikincisi de bu da çok önemli. Kimse bizi dinlemek zorunda değildir. Biz dinletmekle yükümlüyüz. Bunun da yolu bir kere güzel Türkçe konuşmak, iyi vurgulamak, iyi beste yapmaktan geçiyor. Bunu hiç unutmayın. Yani ben ben bir şeyi anlatacağım, ben bir sunum yapacağım, bir toplantıda konuşacağım. İster dinlesinler, ister dinlemesinler zaten diyemeyiz de. E, yani ben anlatıyorum, anlasınlar deme şansımızın olmadığını bilmemiz lazım. Biz yükümlüyüz anlatırken. Kullandığımız zengin kavramlar tam yerinde ondan sonra ve vurgulama, besteleme ve entonasyon, tonlama. E, dudaklarımızı çalıştırmada artikülasyonumuza en çok yardım edecek ses diye söylemiştim. Şöyle çalışmanızı lütfen rica ediyorum. A, tar, da, mar, at, lam, baç, a, vam, a, va, ra. Bu avara niye diye merak ediyorsanız e, gemicilik terimlerinin hemen hemen hepsi e, Yunancadır.
Avara e, bir teknenin kıyıdan ya da başka bir tekneden uzaklaşması demek. O da kelime haznemizde olsun. Azar. Böyle çalışırsak hem o A sesini kulağımız daha net duyacak hem de dudaklarımız açılmaya, dudak kaslarımız çalışmaya başlayacak. Bunu böyle zaman zaman lütfen yapınız ki A'larımız kısılmasın ve artikülasyonumuza yardım eden bu e, ses dolayısıyla rahat rahat her söylediğimiz anlaşılsın. Metinde olduğu için hemen hemen pek çoğumuz bağımsız demişiz. Şimdi ben size bir bağımsız değil, bir bağımsız diyeyim. Bağımsız, bağımsız. Hangisi kulağınıza daha iyi geliyor? Eğer sen öyle yaparsan yerine, eğer sen öyle yaparsan, meğer ben böyle yapmışım yerine, meğer ben böyle yapmışım la. O, o kelimeleri yumuşak G ile Y'yi yer değiştirirseniz çok daha akıcı, çok daha kulağa, bakın sizi dinleyenler A, iki E sesi arasına yumuşak G koydu. E, işte e, bağımsız dedi, bağımsız dedi diye değerlendirmeyecek. Sadece bu e, kelimeler daha estetik bir biçime kavuştukları için daha güzel bir Türkçe konuşmuş olacak. Hani yapmayacağım yerine yapmayacağım demek gibi. Bunlar da ha bir de ne olur değil mi demeyin. Ben olsam demem. Öyle değil mi deyin. O değil mi okuma Türkçesi, değil mi yaşayan Türkçe? Konuşma Türkçesi. Monoton konuşma. Ninni. Nedir o? Tonların sürekli kendini tekrar etmesi. Basit melodi, tek düze, düşük volümlü ve düşük tempolu. Oysa e, zengin armoni dediğimiz daha enerjik mutlaka. Çünkü şunu unutmayınız ki siz hangi enerjiyle konuşursanız karşınızdaki kişiler de sizi o enerjiyle dinler. Zengin armoni dediğimiz, işte beste yapmak dediğimiz entonasyon, vurgu, inişler çıkışlar ve sürekli kendini tekrarlamayan bir beste. Beste yapmak, zengin armoniyle konuşmak. Bunun birinci aşaması vurgu. Çünkü vurgu bizim söylemek istediğimizi karşıya işaret eden bir ses tonu, bir tonlamadır. Çünkü eğer ben doğru kelimeye, doğru kavrama o vurguyu vurmazsam kurduğum cümlenin anlamı birebir karşıya geçemeyebilir. Şimdi size birkaç vurgu cümlesi getireceğiz. Şunlara bir bakınız, okuyunuz lütfen. Sonra bir seslendirelim bunları. Bakalım hani nasıl vurgulama şansımız olacak. Virgülden önce sesi yukarı çıkartın. Bunun ne demek olduğunu o vurgu çalışması yaparken anlatacağım. Nokta notasını koymak için heceyi indirin. Yükleme sorduğunuz sorunun cevabına vurgu yapın.
Bunları biz size göndereceğiz değil mi? Ve siz bu formüller üzerinden çalışmalarınızı sürdüreceksiniz vaktiniz olduğu kadarıyla. Ve cümlenin anlamına uygun bir duyguyu sesinize taşıyın. Crescendo bir müzik terimidir. Bir sesin yavaş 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 belirli bir noktaya kadar yükselmesi, decrescendo ise yükseldiği noktadan yavaş yavaş bitiş notasına dönmesi.
Hiç nokta koymadan konuştuğumu fark ettim. Hiç nokta koymadan ve çok daha anlam bütünlüğünü koruduğunu zannetsem de noktanın ne kadar önemli olduğunu anladım.
Nokta, evet. Çünkü bakınız, onun teknik olarak ben size ne demek olduğunu kısaca söyleyeyim. İşte uçmayı seviyorsan düşmeyi de bileceksin. Nokta koymadık. Ağacın kalitesi özünden, insanın kalitesi sözünden belli olur. İşte ancak senin anlayacağın kadardır. Doğru bildiğin yolda tek başına yürü. En büyük hilesi dostluğudur dediğimiz zaman biz cümle cümle konuşmuyoruz. Bir paragraf oluşturuyoruz. Bitmiyor ya cümle. Oysa insan beyni cümle cümle algılar. Paragraf paragraf algılamaz. O, o nedenle bizim için en kritik mesele cümlelere nokta koymayıp virgülle birbirine bağlamak. Çok güzel teşhis ettin sevgili Meryem.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs> Noktayı bana kazandırdığınız için.
Aman ne demek, ne mutlu, ne mutlu.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet. Dilerim ki başucunuzdan hiç kitap eksik olmasın. Bir ay kadar her gün internetten kolayca bulabileceğiniz bir makaleyi önce bir okuyun, bir daha okuyun, bir anlamını tam kavrayalım. Yani ne anlatıyor bu makale? Ondan sonra yavaş yavaş tonlamaya başlayalım. Yavaş yavaş vurgulamaya başlayalım. Bunlar sesli okumalar olmalılar. Sakın unutmayın. İçimizden yaptığımız okumalar bizim hiç işimize yaramaz. Düşünce olarak işimize yarar. Konuşmamıza yansıması anlamında yaramaz. O nedenle sesli okumalar yapınız lütfen. Çünkü beynimiz yeni bir program oluşturacak. Sesimizi dışarıdan dinlemeyi öğrenecek beyin. Bir de hani e, ilk zamanlarda söylediğim, ilk günlerde söylediğim bir sözlük alalım demiştim ya, başucumuza koyalım. O sözlük karıştırdıkça bizim aslında kelime haznemizde olan ama pek de kullanmadığımız sözlüklerdir. Oysa onları da kullandığımızda daha zengin bir Türkçe ile ifade etme şansına sahip olacağız. O nedenle de daha daha seçkin bir Türkçe ile konuşursanız inanınız ki fark edilirsiniz. Efendim hepinize sevgiler. Sizlere ve bütün sevdiklerinize sağlıklı bir biçimde bu zor günlerden geçmemizi diliyorum. Yolunuz açık olsun. Hoşça kalın.